Sessiz olsanıza. Toplantı yapacağız. Sessiz olun. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız efendim? Ben de iyiyim, teşekkürler. Efendim, her yıl geleneksel olarak düzenlediğimiz Öğretmenler Kurulu toplantısına hoş geldiniz.
Baksana Ebru, müdür bey sanki Kırkpınar güreşleri açılış konuşması yapıyor.
Evet ya, şimdi ey burası er meydanı değil Asım Bey'i şurada güreşi davet edip gelecek neredeyse.
Efendim, en önemli mesele öğrenci meselesi.
Evet müdür bey, bir çarpım tablosunu ezberletemedim bir aydır.
Elbette ezberletemezsiniz Ebru Hanım.
O nedenmiş?
Çocuklara matematik değil de ahiret soruları soruyorsunuz sanki.
Hangi soru zormuş?
Efendim, sınav sorularınızdan birini buraya not aldım. Okuyorum. Bir havuz dakikada 500 litre su alıyorsa 10 dakika sonra havuzda kaç litre su olur? Efendim, bir matematik dersinde havuzun işine çocukların psikolojisini de bozuyorsunuz.
O neden müdür bey?
Nedeni var mı efendim? Çocuklar tatilde belki problem çıkar diye havuza girmekten korkuyorlar.
Ama öğrenciler de çok ukala davranıyorlar müdür bey.
Nasıl yani efendim?
Geçen gün 8C sınıfında Aykut'a oğlum çit setini kim yaptırdı dedim.
O ne dedi?
Ne dedi beğenirsiniz? Vallahi hocam ben yaptırmadım dedi.
Hocam bunlar çocuk, anlayışlı olmalı. Yaparlar yaparlar, ben yapmadım derler.
Evet efendim.
Tamam da müdür bey, sorun yalnızca bununla da kalmıyor ki. Yabancı dile de alaka sıfır.
Efendim, sizin de Türkçe'ye alakanız sıfır.
O nedenmiş be Naim Bey?
Nedeni var mı efendim? Sizin sınav sorularınızı da ele geçirdim.
Hocam ele geçirmenize gerek yok ki, istediğinizi verirdim.
Neyse neyse. Sorulardan biri aynen şu. What time is it demiştiniz.
Evet. Saatleri sordum.
Efendim, efendim daha kibar olalım lütfen. O it yerine fino falan kullansak daha kibar olmaz mı efendim?
Fino dedi, duydunuz mu?
Kangal kullansak daha iyi olur.
Fino. Fino, fino.
Kangal da evet.
Vallahi bu sistemle yattı balık yan going yani efendim.
Harbi going yani.
Hocam siz hep öğrenci tarafından bakıyorsunuz olaylara ama.
Nasıl efendim?
Öğrenciler de az değiller yani.
Ne yapıyorlar?
Odanızdan çıkıp bir gün gezseniz sınıf içerisinde, okul içerisinde anlayacaksınız ne olduğunu.
Ne oluyor ki efendim?
Sizin hakkınızda pek çok dedikodu yapıyorlar.
Kim o?
Mesela diyorlar ki sabahtan akşama kadar odanızda oturuyormuşsunuz. Kadın programları izliyormuşsunuz.
Kim o kim efendim onu söyleyen?
Aynı zamanda çekmecelerimizde orlonlar, iplikler, yemek tarifi kitapları.
Ben
Yalan efendim, yalan. İnanmayın. İftira. Memnune'nin işi olabilir bu.
Bilmem abi.
Ben şeffaf bir adamım efendim. İçim dışım bir. İnanmayın bu tür şeylere lütfen.
Evet hocam, evet. Şeffaf olduğunuzu biliyoruz.
Evet efendim.
Geçen ben öğrencilere sordum. Şeffaf ne demektir? Şeffaf bir tarafından bakılınca öbür tarafı görünen şeydir. Örnek ver çocuğum diyorum. Anahtar deliği diyor adam. Ne yapacağız bilmiyorum hocam ya.
Doğru değil mi efendim? Ben de aynı şeyi kullanıyorum.
Anahtar deliği.
Kapatalım. Kalsın.
Şeffaf. Evet. Bakıyorum çocuk bir şeylerle uğraşıyor efendim. Gidiyorum yanına. Yavrum ne yapıyorsun diyorum.
Evet efendim.
Resim yapıyorum hocam diyor. Bakıyorum sayfa bomboş. Yavrum ne resmi yapıyorsun diyorum. Çayırda otlayan inek resmi diyor. Peki yavrum çayır nerede diyorum. İnek yedi öğretmenim diyor. Peki inek nerede diyorum. Ot bitince başka yerlere gitmiş diyor. Efendim?
Hocam, siz de sayfayı boş gördünüz, üzerine gitmeseydiniz. Çocuk bunlar efendim. Yapmazlar yapmazlar, ben yaptım derler.
Evet efendim.
Müdür bey o da bir şey mi ya? Geçen yine derste sordum öğrenciye, yazdım tahtaya. Ali yerde bulduğu parayı almadı cümlesinin öznesi kimdir? Aptalın tekidir diyor. Yerde bulduğu parayı almadığına göre.
Efendim ben de aynı görüşteyim. Devir para devri alacaksınız.
Hocam geçen yeni sınıfları sözlü yapıyorum. Çocuğu çıkarttım, sordum.
Evet.
Dik durunca kan ayaklarımıza dolmuyor da neden baş aşağı durunca kan kafamıza doluyor diye bir soru sordum.
Evet efendim.
Ne dese beğenirsiniz?
Ne dedi efendim?
Ayaklarımız da kafamız gibi boş değil de ondan hocam diyor.
Mantıklı efendim, mantıklı.
Müdür bey, geçenlerde çocuğun gözünü mor görünce dayanamadım, sordum.
Buyurun efendim.
Oğlum senin gözün niye mor dedim.
Efendim bizden biri mi yaptı?
Hayır hayır.
Asım Bey?
Bu sefer ben
Biz yapmadık.
Yok yok hocam, bizden biri değil,
yapmadım efendim.
Tamam, aman aman.
Evladım senin gözünü kim morarttı dedim. Babam dövdü dedi. Yavrum baban seni niye dövdü dedim. Çekiçle sinek öldürdüm diye dedi. Evladım çekiçle sinek öldürüldü diye adam mı dövülür dedim. Sinek babamın kafasındaydı da ondan öğretmedim dedi.
Hak etmiş ama ya.
O ondan mı gözü mormuş?
Ama hak etmiş hocam, velilerin durumu da ortada işte. Evet ondan mı olmuş?
Geçen gün ben de gördüm de sormamıştım.
Aman arkadaşlar aman, dayak yok, dayak yok.
Geliyoruz.
Biliyoruz.
İyi de hocam. Şimdi siz hep dayak yok diyorsunuz ama öğrencilere sorduğumuz cevaplarda da şöyle bir şey alıyoruz. Soruyorum diyorum, ne olacaksın diyorum, öğretmen. Ne olacaksın? Hemşire. Ne olacaksın oğlum diyorum. Polat olacağım diyor öğretmenim.
Efendim pilot olmasın o?
Şaşırıyorum. Pilot değil hocam, Polat, Polat.
Polat ne efendim ya?
Şu dizi var ya hocam.
Allah Allah.
Orada oğlum diyorum son, bu tür şeylerin sonu yok diyorum ya. Sonu gelmeyen şeylerle uğraşma diyorum. Ne dese beğenirsiniz hocam.
Ne diyor efendim?
Sonu düşünen kahraman olamaz. Bırak abi.
Delikanlılar.
Aslanım benim. Hocam şu 8 adamı B'de mi arkada sürekli uyuyup duran bir çocuk var ya.
Ahmet.
Mehmet, Mehmet.
Ahmet.
Sarı Mehmet Özdemir.
Heh, evet, Kanarya Mehmet hocam.
Evet.
Arkadaşları Kanarya diyor ona. Ona sordum. İçinde T harfi bulunan bir kelime söyle dedim. Şişe dedi. Yavrum şişenin içinde T harfi nerede dedim.
Şişemiş.
Tıpasında efendim, tıpasında dedi. Sinirlendim. Sizin eviniz nerede dedim. Parkın karşısında dedi. Park nerede dedim. Evin karşısında dedi. Aslında çok hazır cevap değil mi arkadaşlar?
Ya arkadaşlar, toplantımı yapacağız, anımı dinleyeceğiz. Toplantıya geçelim lütfen.
İyi de hocam bizim öğrencilerle nasıl diyalog kurduğumuzu bilmez isek öğrenci verimliliğini nasıl arttıracağız?
Efendim bilmez olur muyum? Ben de sizin gibi öğretmenlikten geldim buraya.
Ne diyoruz?
Neyse ben de bir anımı paylaşayım sizinle.
Ay.
Allah
Ben de sizin gibi öğretmenken bir gün derse girdim efendim. Sınıf toz içinde, alt üst olmuş, kavga eden, koşturan.
bu yere.
Ya bana...
Allah!
Allah!
Allah! Allah!
Efendim,
Evet,
Su efendim, su.
Hep böyle yapıyorsun.
Efendim biraz rahatsızlığım var da. Özür dilerim efendim, kusura bakmayın.
Evet, program bugün izlememiş belli.
Evet, belli hocam.
Efendim nerede kalmıştık?
Aman hocam, anı deme. Hiçbir yerde kalmadın, anlatma sen.
Geçelim efendim, geçelim.
Geçelim evet. Ben anlatayım.
Buyurun efendim.
Çok oldu ama bunu da dinleme, anlatmadan da geçemezsem çatlayacağım.
Buyurun efendim.
Geçen yine derste girdim. Beşet Ulu'nun romanları nelerdir?
Evet efendim.
Çalı Kuşu, Dudaktan Kayma, Yaprak Dökümü. Hocam, Kavakgillerde olur mu? Tam arkadan bir ben anlamamışken yapıştırdı cevabı. Hocam, onlar roman değil ki, Cennet Mahallesi roman.
Öyle değil mi efendim?
İşte roman kültürü.
Efendim Cennet Mahallesi'nde oynayanlar roman değil mi? Geçelim efendim burayı geçelim.
Hocam geçen öğrenci şöyle diyor. Hocam gözünüzle niye büyütüyorsunuz bu problemi? Sizden sonra eve gidince 2-3 saat şuurum kapanıyor diyor. Eve gidince annemi hipotenüs, babamı kare, kardeşimi dikdörtgen algılıyorum diyor.
Allah Allah.
Gerçekten büyütüyor muyuz gözümüzde?
Efendim matematiğin yan etkileri bunlar. Neyse biz günümüzü boş verelim, geleceğe bakalım efendim, geleceğe. Efendim gündemimizin ikinci maddesine geçiyoruz. Dilek ve temenniler bölümü. Var mı dilek ve temennisi olan? Buyurun Asım Bey.
Efendim, ben Memnune'nin olur olmaz zamanlarda, olur olmaz mevzularla, olur olmaz dersimi bölmesinden şikayetçiyim efendim.
Allah Allah. Asım Bey, şu dediklerinizden hiçbir şey anlamadım. Olur olmaz zaman, olur olmaz mevzu. Boş boş konuşmayın efendim lütfen.
Müdür bey, tamam da ben bu konuda Asım Bey'e katılıyorum. Memnune temizlik dahi yapmıyor. Fırçası tertemiz. Akşama kadar oturuyor. Bence bir görüşmelisiniz.
Hadi ya.
Evet.
Görüşelim.
Sınıflar berbat durumda.
Görüşelim efendim. Memnune! Memnune dedim. Neredesin kız?
Hemen inebilir hocam. Biraz bekleyin. Bir dakika bekleyin. Sakin olun hocam. Bakın.
Allah! Ay ya hocam ya oluyor mu böyle?
Memnune?
Müdür bey kapıda bekleyen de dedim. Belki çay ne isterseniz şey dedim yani oradan öyle.
Kapıyı dinlemiyorsun değil mi?
Yok efendim hiç olur mu öyle şey?
Bak kızım, hoca hanımlar senden şikayetçi.
Ne? Benden mi?
Tabii Asım Bey de öyle.
Benden ha? Benim bir bahtı karadan mı?
Evet.
Vay ben başıma hangi taşlara vuram?
Sakin ol Memnune. Seni gören de idamla yargılanan bir mahkum sanır.
Numara yap.
Brutus bile Sezar'ı bıçakladığında bu kadar pişman olmamıştı.
Ay kes Memnune, bir de artist gibi rol yapıyorsun ya.
Artist ne demek? Artist ne demek Sevgi Hocam? Yani ben şu an öyle bir iftirayla karşı karşıyayım ki. İhanete uğramış Hülya Koçyiğit, aldatılmış Türkan Şoray, böyle motivasyonu bozulmuş Kadir İnanır tiplemeleri yanında at eder yani.
Film kültürün çok iyi Memnune, onu anladık da sen biraz da asıl uzmanlık alanın olan dedikodu kültüründen bahset bize.
Amarı ben ha, ben ve dedikodu. Müdür bey yani teessüf ederim. Siyahından beyaz, kediyle köpek gibi bir şey yani. Yan yana gelmeleri mümkün değil. Siz söyleyin bakayım Sevgi Hocam.
Ben mi?
Ya kocanızın sizi 2 ay önce boşadığını, ya Ebru Hoca'nın da Vakko'dan aldığı gri kaşlı ve cart diye yırttığınızı, müdür bey'e de keltoş dediğinizi kimseye söyleme.
Hı?
Ay vallahi de billahi de yalan hocam.
Sevgi Hanım!
İftira atma Memnune.
Siz Ebru Hanım.
Ay Memnune kes lütfen.
Hayır, madem her şey ortaya döküldü, madem bu ülkede demokrasi var, her şeyi söyleyeceğim. Özgürlük istiyorum.
Buyurun, Reha Muhtar'ın Milli Eğitim Şubesi.
Konuş kızım konuş, açılırsın.
Konuşan müdür bey, siz Ebru Hocam, Sevgi Hoca için ana bu kadın da 3 yıldır aynı kocuğu giyiyor dediğinizi, ya Asım Hoca için de bu adam da günlük planların tarihini değiştirip değiştirip müdür bey kakalatıyor dediğinizi kimseye söyledi mi?
Hocam inanmayın.
Hayır Bey.
Külli yalan.
Efendim o planları görmek istiyorum toplantıdan sonra.
Hay hay efendim, hay hay.
Ya müdür bey, sizin de böyle kapı delikleri Neyse.
Memnune! Tamam kes artık.
Yani müdür bey bunları da kimseye söylemedim yani. Hep içimde sakladım. Ama madem şurada demokrasi var, ben de konuşacağım işte.
Demokrasiyle dedikoduyu karıştırıyorsun Memnune.
Ay ne fark eder müdür bey, ikisi de D ile başlıyor. Önemli olan mana, önemli olan sevgi, kardeşlik.
Bunları sen mi söylüyorsun Memnune?
Tabii ki daha çağdaş, daha şeffaf bir okul için yani. Hem canım dün dün dün, bugün bugün.
Ay Memnune, ikisi birden olmayı nasıl beceriyorsun böyle?
Nasıl yani?
Ay hem melek hem şeytan olmayı Memnune. Tüh!
Ay ne yaparsınız Sevgi Hocam? Takdir ilahi, takdir ilahi.
Tamam Memnune tamam, çık sen çık. Yoksa birazdan birimiz gözünü morartacağız senin.
Vallahi sizleri aydınlatabildiysem ne mutlu bana. Müsaadenizle. Çıkan bari. Müdür bey, çay getiren mi?
Ya.
Ay hale bak, okulunuz da yalan rüzgarı gibiymiş maşallah.
Evet, galiba başrolde de siz oynuyorsunuz Sevgi Hanım.
Ama Ebru Hanım yeter artık, oh my god. Müdür bey bunların derhal zapta geçirmesini istiyorum. Bana alenen hakaret ediliyor burada.
Evet, lütfen buraya gelin.
Olmaz ki böyle. Ay!
Sükunet efendim, sükunet. Masum bir öğretmenler kurulu toplantısını, kadınlar programı. Neyse efendim, 10 dakika ara veriyorum, çıkıp bir soluk alalım.